Kütahya'nın en köklü meslek lisesi Avrupa Birliği projeleriyle adından söz ettiriyor. 76 öğrenci yurt dışında staj için gün sayıyor. Kütahya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kuruldu. 1945 yılından bu yana yetiştirdiği öğrencilerle adından söz ettirirken son yıllarda geliştirdiği Avrupa Birliği projeleriyle öğrencilere yurt dışı staj imkanı sunuyor. Erasmus projeleri hakkında bilgiler veren okul müdürü Halil Kurt, bugüne kadar 1 milyon avroluk girdinin sağlandığını belirtti.
2006 yılından beri yapmış olduğumuz bu yurt dışı hareketliliklerinde ülkemize 1 milyon euronun üzerinde biz girdi sağladık. Ve 500'ün üzerinde öğrenci, 150'den fazla da öğretmenimiz yurt dışına gitti geldi.
2023 yılına kadar 13 yurt dışı hareketliliğinin daha gerçekleştirileceğini aktaran Kurt, 76 öğrencinin bu projelerde yer alacağını söyledi.
Okulumuz bu pandemiden dolayı gerçekleştiremediği yaklaşık 13 tane hareketliliği inşallah 2023 sonuna kadar da yapacak. Bunların içerisinde 76 tane öğrenci, 48 tane de öğretmenimiz yurt dışına gidip gelecek. Okulumuzdaki makine ve tasarım teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarım teknolojisi, elektrik elektronik teknolojisi ve metal teknolojisi ve aynı zamanda da seramik ve cam teknolojisi öğrenci ve öğretmenlerimiz bu süreçte yer alacaklar.
Okulumuzla sanayi arasında bağ kurmayı hedefliyoruz diyen Kurt, 2021-27 yılları için protokollerin imzalandığını kaydetti.
Ulusal Ajans'ın açıklamış olduğu takvim doğrultusunda 2021 ile 2027 yıllarını kapsayan bir protokol süreci olup okulumuz tekrar bu akreditasyon sürecine dahil olmak üzere çalışmalarına son sürat devam ediyor.
Okulun farklı bölümde öğrenim gören öğrenciler de yurt dışı stajının hayalini kuruyor.
Öncelikle Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim. Çünkü bize böyle bir imkan sağladığı için ona çok teşekkür ederim. Çünkü benim de en büyük hayallerimden biri de yurt dışına çıkabilmek, yani oradaki imkanları görmek. 11. ve 12. sınıf abilerimiz gitmişti ve bize anlattıklarında gerçekten çok güzel olduğunu söylediler. Yani ben başvurumu yaptım. İnşallah tabii ki girip oradaki staja girip, yani oradaki dış ülkelerde girip, yani oradaki ortamı girmek isterim yani.
Evet, ben de gitmek istiyorum. Başvurdum. Seneye ben de gideceğim. 12. sınıflar gitti, bize de önerdi. <clears throat> Güzel.
Bizim abilerimiz hocam, 11'ler, onlar 11'ler hocam bize tavsiye ettiler siz de gidin diye. Onlar iyi, iyi demişler hocam. İşte biz de gitmek istiyoruz. Biz de başvuru yaptık. Seneye gitmek istiyoruz.